Ben acıktım. Yemek istiyorum. Besleyin beni. Bu da ne böyle? Birisi ağlıyor mu? Ben profesyonelim ve şefim. Ve yemek getireceğim. Geliyorum. Bu ses de ne böyle? Kim ağlıyor? Bu Emma benim kardeşim. Geliyorum. Ay ne oldu böyle? Ben büyük anneyim ve tatlı canımı neyle besleyeceğimi biliyorum. Emma herkes çoktan geldi. Söylesene ne oldu, anlat. Açım. Hadi mücadeleye başlayalım. Pekala. Bu sefer ben böyle pizza istiyorum. Çok bekliyorum. Sorun değil. Ha, ne? Pizza mı? Tamam sevgili torunum. Senin için bir pizza yapacağım. Öncelikle klasik salça eklemeliyim. Üzerine ise peynir rendeleyeceğiz. Üzerine lezzetli sosisler ve her şey hazır. Fırına gönderelim. Hadi. Ne var şef? Ay, ikinci sevgili torunum ne yapıyor orada? Bence fena gitmiyordum. Ama şimdi hamursuz kaldım. Üzülme torunum, al bunu benimkisi. Aa, çok teşekkür ederim büyük anne. Pekala. Şimdi ben tatlı pizza yapmaya karar verdim. Kesinlikle en lezzetlisi olacak eminim. Biraz sıvı marshmallow ekleyeceğim ve sonra ise rengarenk Skittles alacağım. Ah, çok lezzetli görünüyorlar, çok parlak. Böyle koyuyoruz ve fırına gönderebiliriz. Yemek sevenler kulübü sona erdi. Bu da demek profesyonel işin başına koyuluyor. Tamamdır. Sade hamur çok sıkıcı. O yüzden siyah gıda boyası ekleyeceğim. O ne yapıyor? Sonra ise bu hamuru böyle oklavayla açacağız. Tamamdır. Biraz daha çok domates salçası ekleyeceğiz. Ve üzerinden bir sürü peynir serpiyoruz. Sıradakine geçelim. Deniz ürünleri, karides ve midyeler. Her şeyi böyle süsledik ve fırına gönderebiliriz. İnanılmaz bir şey.
Biraz bekleyebilirim. 5 dakika. Şimdi ise kestirelim biraz. Büyük anne. Ay ay, bu ne ses? Ay, çıkarma zamanı. Harika. Tüm pizzalar hazırsa onlara bebek Emma'ya servis etmenin zamanı geldi. Gerçekten çok acıktı. Hadi çabucak tadına baksın. Ay, bu ne böyle? Yanmış pizza mı? Ay hayır, bu ne böyle, yanmadı. Bunu sevmiyorum. İğrenç. Hayır, pardon ama kesinlikle böyle bir şey yemeyeceğim. Pekala, bu dilim çok iştah açıcı görünüyor. Tadına bakalım. Of ya, o kadar da lezzetli olmadı. Ama bu pizza tam çizdiğime benziyor. Sucuklar mis kokuyor. Ne kadar havalı. Peyniri inanılmaz. Bu pizza kesinlikle kazanıyor. Büyük anne torununun sevdiğini biliyor. Herkes anladı mı profesyonel kim burada? Acaba Emma bu kez ne çizecek ve ne isteyecek? Burger mi? Çok havalı bir fikir. Herkes hazır mı? Sorun değil, yaparız. Pekala. Bu iğrenç kıymayı kullanmam gerekiyor mu? Yapış yapış. Biliyor musunuz, sanırım başka bir fikrim var. Kardeşim için tatlı burger yapacağım. O bayılıyor ona, biliyorum. Pekala. Böyle Nutella süreceğiz. Ve şimdi ise marshmallowları koyacağız. Ha, büyük anne fikrimi sevdin mi? Fena görünüyor. Bense klasik bir burger yapacağım. Sadece taze çöreğe ihtiyacım var. Onu biraz kızartacağım tavada. Gerçekten 3 yaşında hamburger yapmayı öğrendim ve 5 yaşında dünyanın en iyi burgerini de kazandım. Ah, çok ilginçmiş. Ben devam edeceğim. Kıymayı alacağım ve ondan bir köfte yapacağım. Dikkatlice bastırıyoruz ve kızartıyoruz. Ay ne, yanmasın. Uyuyakalmayayım. Ay bu ne böyle? Büyük annem korkma, her şey kontrolüm altında. Sadece marshmallow'u kızartmalıydım. Pekala, böyle koyuyoruz marshmallow'larımızı, üzerine biraz jelibon ekleyeceğim. Ve ikinci ekmekle kapatabilirim. Hazır, çok güzel. Ay şef, şuna bakın, çok komik. Aa, hiç komik değil mi şef? Hadi. Köftelerim hazır. Burger için pastırmayı kullanacağım. Onu da biraz kızartacağım.
Sanırım 3 şey yeterli olacak. Biraz ketçap, sonra marul, sonra köftemiz, peynir tabii ki. Domates, soğan ve pastırmamız. Ve sanırım birkaç şey eksik. Tamamen farklı bir konu kapattık ve böyle çubuğu ekliyoruz ki burgerimiz dağılmasın. Servis edebiliriz. Ay ay. Ne öyle oldu? Bir saniye, ben de bitirmeliyim burgerimi. Birazcık ketçap ve mayonez ekleyeceğim. Kapatacağız ekmekle ve hazır. Ay çok tatlı görünüyor. Ay Mari. Üzgünüm büyük anne. Hiçbir şekilde kızartmayı durduramıyorum. Çok ilginç. Ah, sadece tatlı bir kabuk yapmak istedim lollipop'tan. Evet, gerçekten havalı görünüyor. Afiyet olsun. Vay canına, inanılmaz burgerler bunlar. Bununla başlayacağım. Kocaman ve çok lezzetli. Bu burger de kocaman. Ay, ama içindekiler nereye gitti? Her şey düştü. Bunu sevmedim. Tamamdır. Ama bu çok sıra dışı görünüyor. Sanırım o tatlı. Vay be, jelibon da var burada. Ablam Maria beni nasıl şaşırtacağını biliyor. Nefis. Ve şimdi ise kazananı seçmek gerekiyor. Tabii ki şef kazanıyor. Biliyordum. Ama neden ben olmadım? Pekala, dikkat. Bu kez ben böyle lezzetli nugget istiyorum.
Okay.
Aa, ne uyku var. Aa, ne oluyor neredeyim ben? Aa, tamamdır, nugget çok kolay. Öncelikle böyle tavaya yağ dökeceğiz. Harika. Büyük anne, ben de yağ alabilir miyim lütfen? Teşekkürler. Hey, neden bir şey dökülmüyor? Hadi ama. Ay. Sanırım biraz abarttım. Ama yine de fena değil, değil mi? Mary, daha dikkatli olmalısın. Nuggetleri için tavukları küçük parçalara kesmem gerekiyor. Şimdi ise böyle çıtır çıtır olması için yumurtayı parçalıyoruz ve çırpıyoruz. Ve dikkatlice izleyin. Tavuk parçalarını yumurtaya daldırıyoruz. Sonra ise krakerlere batırıyoruz. Gerçekten güzel nugget oldu ve onu tavada kızartıyoruz. Mis kokulu resmen. Tabağa koyalım.
Neyse, size gerçekten ne havalı bir şey onu göstereceğim. Altına ihtiyacım olacak. Benim nuggetlerimi altınla süsleyeceğim. Pahalı ve muhteşem görünüyor. Tabağı da ahududu ve çiçeklerle süsleyeceğim. Ve etkili olması için kuru buz kullanıyorum. Baksanıza ne kadar güzel görünüyor. İnanılmaz olmuş. Ya ben ne yapsam? Tabii ya. Ben de donmuş nuggetleri alacağım. Onlara peynire saracağım. Ve sonra ise cipslerin içinde böyle daldıracağım. Ya büyük anne ne var? Paramparça olmalılar. Tamamdır, işe yaradı. Döküyoruz cipsleri. Ve yağda kızartıyoruz. Her şey kızardıktan sonra tabağa koyabilirim. Bence çok havalı ve iştah açıcı görünüyor. Aferin Mari. Aa, neredeyse ketçap unutuyordum. Biraz sos teknesine dökeceğim ve hazır. Emma tadına bakabilirsin. Oley nefis. Bu ne böyle? Çok ilginç görünüyor. Altından nugget hiçbir zaman yememiştim. Ama bu ne böyle? Berbat tadı var. Ama bu nuggetler çok daha iştah açıcı görünüyor. Hoşuma gitti. Pekala ve son olarak ne kadar sıra dışılar bunlar. Vay canına. Ve orada peynir de var. Bu süper resmen. Ablam sen kazandın. Gerçekten mi? Oley, zafer benim. Bu sefer benim için kurabiye yapın. Tamamdır. Kurabiye mi? Tamamdır. Ne var burada? Aa, bu kalıba ihtiyacım olmayacak. Ama oklava tam gereken. Şimdi hamuru iyice açacağız. Ya ne yapıyorsun? Hamurla dalga geçemezsin. Böyle kullanmalısın oklavayı açıyorsun. Sonra bunlarla daireler kesiyorsun. Daireleri böyle tepsiye koyuyoruz ve fırına gönderiyoruz. Hiçbir şey yok burada. Zor değil. Sadece biraz bekleyeceğiz. Vay be! Herkes kurabiyeleri fırına gönderdi. Ben başlamadım bile. Ama neyse, ilk önce bu pizza bıçağına ihtiyacım olacak. Onun sayesinde keseceğim kurabiyeyi. Üzerine ise lezzetli rengarenk Skittles koyacağım. Aa, kardeşim onlara bayılıyor resmen. Hadi fırına gönderelim ve bekleyelim. Benim kurabiyem de hazır. Çıkaralım. Ay ne kadar lezzetli çıktı. Çok iyi. Şimdi servis yapabilirim. Benimkini hala görmediniz.
Sadece kurabiye yapmayacağım. Bebek Emma için tüm bir zencefilli ev yapacağım. Eminim ki takdir edecek benim yemeğimi. Henüz kesinlikle o kadar büyük kurabiye yemedi. Şimdi süslüyorum ve şeker de ekledim. Tabii ki üzerine pudra şeker serpeceğim. Zencefilli ev hazır. Vay be! Mari, ne yapıyorsun? Dokunma kurabiyeme. Ve bu arada seninkisi de yanıyor. Ha, hayır, hayır kurabiyem. Olamaz, olamaz, berbat. Oo, tamamen yandı. Oo, berbat kokusu var. Neyse bir şey yapamam. Afiyet olsun. Ha, bu ne böyle? Bu berbat bir şey, tadına bakmayacağım. Vay be, zencefilli ev mi? Harika görünüyor ve çok lezzetli. Şimdi ise sade kurabiyeyi deneyeceğim. Büyük annem yaptı. Çok iyi kokusu var.
Yummy.
Pekala. Kazanan bu zencefilli ev olacak. Çok lezzetli ve çok güzel. Hiç şüphem yoktu. Teşekkürler.